Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, Gürkan El Yıldırım ben. Sevgili ortağım Tolga Ahmet Başnak'la birlikte Narlıdere Merkez'de herkesin çok sevdiği, yine inandığımız dönere yeni bir nesil, yeni bir tat katmak için kendimize ait soslarla Hatay usulünü biraz böyle harmanlayarak bir yeni nesil döner ortaya çıkarmaya çalıştık.
Nedir bu yeni nesil döner peki?
Yeni nesil döner hepimizin bildiği Hatay usulü dönerle kendimize ait özel sosları harmanlayarak insanların ağzına biraz daha böyle lezzeti tattırmak ve döneri biraz daha sevdirmek, biraz da farkındalık yaratmak.
Şimdi burada sadece döner yapmıyoruz. Farklı çeşitlerimiz de var. Değil mi?
Evet, yani İzmirlilerin en çok özlem duyduğu İstanbul'a ait ıslak hamburgeri de buraya getirdik. Çok kısa şekilde et, tavuk ve ıslak hamburger üzerine minimumda maksimum lezzeti sunmak için bir hizmet veriyoruz şu an.
Islak hamburgeri yine buraya getirdiniz. Burada da İstanbul'daymışçasına bu kadar lezzetli ıslak hamburgeri yine yiyebileceğiniz bir nokta tanıtıyoruz sizlere.
Evet.
Şimdi paket servislerimiz var mı peki? Ondan da bahsedelim biraz.
Tabii yani şu an sosyal medya üzerinden hizmetlerin verildiği bütün sektörlerden hizmetleri sunuyoruz. Paket servislerimiz, çok sayıda kuryemiz var ve geniş bir ağda da hizmetlere devam ediyoruz paket olarak.
Şimdi Narlıdere'de tabii ki bu işi yapan birçok firma var. Sizleri de tabii ki bunlardan ayıran başlıca özellikler var. Biraz bunlardan bahsedelim. İnsanlar neden sizi tercih etmeli? Bu çok önemli bir nokta.
Birincisi gıda sektöründe en önemli olan şeylerden bir tanesi hijyendir. Biz hijyene çok önem veriyoruz. İkincisi sunum şeklimizdir. Sunum şeklimizde insanlara özen gösterdiğimizi ifade ediyoruz. Bunları geçtikten sonra zaten lezzetimizde de büyük bir ihtimalle beğenildiğimizi tahmin ediyoruz. Gelen tepkiler hep bu yönde.